Yunanistan'ın Ege'deki kaçak göçmenlerin içinde bulunduğu tekneleri itmesi ve acımasızca uygulamalar yapması İsviçre televizyonunda konu oldu. Yani bir Avrupa televizyonu nihayet bu konuya eğildi. Yayında uygulamaların arkasında Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in iradesinin bulunduğu da belirtildi. İsviçre televizyonundaki haberde göçmenleri kurtaranların Türk sahil güvenliği olduğu da vurgulandı.
Bu acımasızlığa dünya da şahit oluyor. Türkiye'nin ısrarla duyurduğu Yunanistan'ın göçmen zulmünü İsviçre televizyonu tüm çıplaklığıyla görüntüledi. Yağmur ve fırtınaya rağmen şişme ya da plastik bir bota binip hayat yolculuğuna başlıyorlar. Göçmenler canları pahasına daha iyi bir yaşam için çıktıkları bu yolculukta zor hava şartlarının yanı sıra ülkelerin insanlık dışı muamelelerine de maruz kalıyor. Bu insanlık dramına sessiz kalan dünya medyası bu kez şaşırttı. İsviçre basını o müdahaleyi görüntüledi. O anlar haberde Kyriakos Mitsotakis'in başbakan olmasından bu yana düzensiz göçün kontrolü ve buna bağlı kurtarma faaliyetleri bağlamında önceki döneme damgasını vuran iletişim ve işbirliği bozuldu diye duyuruldu. Yunanistan'ın geri itmesine karşın göçmenlerin yardımına yine Türkiye koştu. Haberde Türk mürettebatının göçmenleri güvenli bir noktaya götürdüğü anlatıldı. Bu haberle İsviçre televizyonu Yunanistan'ın uluslararası deniz hukukunu ihlal ettiğini duyurdu. Botta otuz düzensiz göçmen bulunuyordu. yirmi yedisi sağ salim Türk mürettebatı tarafından kurtarıldı. Üçü ise Yunan mürettebatıyla çıkan tartışmada denize düştü ve kayboldu. Onları bulan yine Türk sahil güvenlik ekipleri oldu. İkisi sağ kurtarılırken bulunan diğer göçmenin durumunun ciddiyetini koruduğu bildirildi.
Ege semalarında yine gerilim yaşandı. Yunan savaş uçaklarının radarları Türk savaş uçaklarına kilitlendi. Bu bir nevi tehdit anlamına geliyor. Yani seni gördüm, sana kilitlendim, füze atarın düğmesine basarsam seni vururum. Ciddi bir tehdit. Üstelik gelen haberlere göre bu tehdit ya da radar kilitlenmesi denilen olay NATO görevi sırasında meydana geldi. Yani e, bir nevi e, aynı müttefiklik içinde ala, yer alan iki ülkeden birisi diğerini düşman gibi görüp radarını kilitledi. Ayrıntıları verelim. Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi haber. Gerçekleşen provokasyon son üç günde ikinci kez yaşanmış oldu. Konuyla ilgili Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasının ayrıntılarına biraz gidelim.
Bakanlıkça yapılan yazılı açıklamada tacizin Ege Denizi'nde uluslararası hava sahasında yaşandığı duyuruldu. Bir NATO görevine yine Yunanistan tarafından engelleme girişiminde bulunulduğu gerekli karşılığında verildiği açıklandı. Beş ayrı Yunan hava üssünden kalkan F on altıların Türk e, uçaklarına radar, radar kilidi atarak e, taciz e, atarak gerçekleştirdiği bu taciz nedeniyle Dalaman ve Akhisar'dan kalkan Türk F on altı uçaklarının yönlendirildiği belirtildi. Söz konusu tacize gerekli karşılığın verilerek NATO görevinin de başarıyla tamamlanmasının sağlandığı ifade edildi. Açıklamada Türk savaş uçaklarının emniyetle üslerine döndüğü bilgisi de paylaşıldı.